Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte arkadaşlar Minecraft Survival oynuyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar gerçek Minecraft oldu arkadaşlar. Ee, özür dilerim ama arkadaşlar, yani bu Minecraft'tan devam edelim. Yani arkadaşlar çok e, arkadaşlar yani gerçek Minecraft değil arkadaşlar. Ee, yani bu Minecraft'tan devam edeceğiz ama arkadaşlar. Ee, yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Artık yeni bir seriye başlayalım dedim arkadaşlar, yeter dedim yani. Ee, doğru düzgün bir seriye başlamamız lazım arkadaşlar. Yani e, seriye başlayamıyoruz doğru düzgün. Hemen bitiyor seriler arkadaşlar. Ya ben Minecraft'ı siliyorum arkadaşlar e, ya da bir şey oluyor arkadaşlar. E, her yerde silmeye başladım son zamanlarda, izlenmiyor zaten. İzlenirse arkadaşlar Minecraft serisi, bu Minecraft serisi devam edecek. Söz e, bundan devam edeceğim arkadaşlar. Ama sizin de like'larınız önemli arkadaşlar. Yani like atıp abone olursanız çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umut'un kanalına da destek veriyorsunuz arkadaşlar zaten. Ben şöyle bir tane crafting table yapalım arkadaşlar. Şöyle biraz da ah, ah. Şöyle şöyle stick yapalım biraz. Bir tane de dörtlük stick yapacağım. Crafting table yapmayacağım arkadaşlar. Crafting table'ımızı arkadaşlar şuraya koyalım hemen. Ve buradan arkadaşlar kendimize bir balta yapalım. Balta. Ama bize arkadaşlar ilk önce stick lazım. Ha, stick'imiz var. Odunumuz yok. Hemen dönüştüreyim arkadaşlar. Kendimize bayağı bir şey yapacağız çünkü arkadaşlar bunlardan. Bir balta yaptık arkadaşlar. Bir tane kılıç, bir tane de kazma yapalım. Bir tane kapı yapalım. Ee, bir tane de chest yapalım. Arkadaşlar e, bence yeter bunlar. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz da odun kırmamız lazım arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, odun lazım bayağı oluyor arkadaşlar. Odun bayağı lazım oluyor. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz sesimi kısıyorum arkadaşlar. Yani kısmam lazım. Biraz sessiz konuşacağım arkadaşlar bu videoda. Lütfen kusuruma bakmayın arkadaşlar. Dıştan ve e, dıştan filan sesler geliyorsa arkadaşlar kusuruma bakmayın. Yani elimden gelene kadar videoyu böyle dıştan sesler almak istemiyorum ama geliyor arkadaşlar. Ne bileyim araba sesi falan geliyor arkadaşlar. Yine pencerenin yakınında oluyorum yani, ne bileyim pencerenin yakınında falan oynuyorum arkadaşlar. E, oynuyorum. Yani e, araba sesleri falan da geliyor arkadaşlar. Yani bayağı kusuruma bakmayın arkadaşlar. Oo, en yüksekteki dalı bile kırıyoruz yani. Bayağı odun kırdık. Bunu da kırayım. Hop. Tamam, iyi. Oo, şimdi bunları toplayalım arkadaşlar. Kırdık arkadaşlar bu ağacı. Bu ağacı sömürdük. Şimdi şunu kıralım arkadaşlar.
Bayağı kırdım arkadaşlar. Biraz daha kıracağız. Ev melan yapacağız. Koyun moyun da bulmamız lazım bizim arkadaşlar. Arkadaşlar bir otuz tane ağaç kıralım. Sonra bakarız. Sonra bayağı kırıyoruz. Evimi yapmaya başlarız arkadaşlar. otuz tane ağaçtan sonra. Biraz daha kıralım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Daha bazı şeyler de yapacağız arkadaşlar. Gelişeceğiz arkadaşlar. Elmastan zırh, ne bileyim nedir zırh falan bulacağız arkadaşlar. Ee, onlarla gelişeceğiz. Şuradan hemen bunları dönüştürelim arkadaşlar. Biraz yapalım. Şundan iki stack yaptık arkadaşlar. Tamam. Hepsini dönüştürdüm arkadaşlar. Kaç stack'ımız oldu? bir, iki, üç, dört stack arkadaşlar. dört stack'imiz oldu herhalde. dört stack ağaç arkadaşlar. Şimdi gidelim. Crafting table'ımızı alalım arkadaşlar. Sonra crafting table yapmaya gerek kalmasın. Hemen aldım. Ee, arkadaşlar Minecraft serilerimiz on dakika veya üstü olacak arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim yani bu Minecraft serimiz arkadaşlar. Ee, bakın arkadaşlar, aha koyun buldum. Hemen koyunu keseceğiz arkadaşlar. Baltamız da bitmek üzere. Tükeniyor balta. Koyun kardeş. Seni kesebilir miyim? Keseceğim zaten. Öldü. <laughs> Kestik arkadaşlar koyunumuzu. Koyun neredesin? Aa, burada koyun yok ya. Neyse arkadaşlar biz crafting table'ımızı almıştık. Taşınalım herhalde. Almış mıyız? Almıştık, tamam arkadaşlar. Taşınalım, koyunu bulalım çünkü e, yatak yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yatak çok önemli arkadaşlar. Yatak yaparsak bu iş tamam arkadaşlar. O derece bakın su. Kolop, korop, kolop, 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 kolop. Tamam arkadaşlar çıktık. Şimdi arkadaşlar yukarı doğru gidelim biz. Kazmamızla arkadaşlar kömür mömür de bulalım. Koyun moyun önümüze gel falan gelirse arkadaşlar gelir melir alırız. Taş kazacağım arkadaşlar. Taş devrine geçelim. Hemen kazalım hemen taşlarımızı arkadaşlar. Arkadaşlar Umut kanalına like atmayı, abone olmayı unutmayın. O da güzel videolar çekiyor arkadaşlar. Yani hızlı hızlı videolar çekiyor arkadaşlar. O da baya güzel ilerletiyor arkadaşlar kanalını. Ama arkadaşlar desteklenmiyor arkadaşlar. Umut desteklenmiyor. Ona destek e, gitmesini istiyorum. Aha kömür bulduk. Arkadaşlar onu destekleyin lütfen arkadaşlar. Destek e, destekleri az arkadaşlar. Destek görürse arkadaşlar daha çok video e, atabilir arkadaşlar. Hatta ben de bile video atacağız arkadaşlar. Öyle dedi bana o. E, atacağız arkadaşlar. E, lütfen destekleyin ama Umut'u arkadaşlar. Umut'un desteklenmediği zaman arkadaşlar üzülüyorum ben. Yani Umut'u desteklenmesini istiyorum arkadaşlar. E, son zamanlarda videolar geçti. Neden böyle oldu anlamıyorum arkadaşlar. Düzenli video atmadığından mı oldu arkadaşlar bilmiyorum ama düzenli video atacağım arkadaşlar.
Artık düzenli video atmaya başlayalım dedim arkadaşlar. Yani bir düzenli video atalım. Yani atmaya başlayalım. Şuradan gidelim mesela arkadaşlar. Abi videoda nasıl sesim ya? Onu da bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar şuradan gidelim de koyun moyun da karşımıza çıkmıyor. Ölecek miyiz? Bu ne? Öldüreceğim, belki elmas başlık falan çıkar. Öl. Elmas başlık mı? Tüh be, elmas başlık çıkmadı. Neyse arkadaşlar ileri gideceğim. İneğe bak, bembeyaz. Hemen gidelim arkadaşlar. Oğlum vallahi video bitiyor. Hala akşam olmadı. Çok şanslıyım. Aa koyun ama gri sen niye grisin? Gri olduğun için öldüreceğim seni. Gel. Gel. Gel sen. Sen. Bunu şimdi hemen beyaz yapalım. Hop, tamam, beyaz renge çevireceğiz. İndir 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 indir. Çevriliyordur belki, bilmiyorum. Gidelim de abi yok ki. Aha şurada bir, bir sığınak gibi bir yer var arkadaşlar. Yani gidelim. Bu videoda evimi hemen yapmayacağım arkadaşlar. Öbür videolarda falan yaparız. Abi bu ne? Girdim de korktum. Ben hemen az bir şey yapacağım. Meşale yapacağım arkadaşlar. Bu mu? Bu değil. He şu arkadaşlar. Bulmakta zorlandım. Bu ne? Evet bir tane beyaz yaptım. Beyaz yün yapamıyorum herhalde. Ha bak beyaz yün yaptım. Bu kadar. Bakayım. Hani beyaz yün olmadı. Neyse. Meşalelerimizi alalım. Meşaleyi aldık. Ee, çalışma masasını aldık. Tamam arkadaşlar. Çalışma masasını arkadaşlar şuraya koyacağım. Bir tane stek yapalım. Stekle kazma yapalım. Kazmayı alalım elimize. Tamam arkadaşlar. Haydi başlayalım. Hadi bismillah. Abi bu ne biçim maden ya. Bu maden bile değil. Ha maden değilmiş ki, bir tarafından giriyor bir tarafından çıkıyor. Ne biçim maden? Hiçbir şey de yok. Bu maden bile değil be. Neyse buraya girdiğimiz güzel oldu. Ben bir şey çıkacak diye sevindim. Neyse biraz taş kasarım. Kasalım ya. Biraz taş kasalım arkadaşlar. Durun. Ben hemen aşağı gidelim. Bir bakalım arkadaşlar. Akşam olacak zaten. Akşam olmazsa yani yuh derim arkadaşlar. Hemen gidelim arkadaşlar aşağı doğru. Hadi bakayım.
İnşallah bir şey çıkar arkadaşlar karşımıza, demir falan. Aa, ben niye çömeldim? Sonradan çok karanlık oldu hemen. Şöyle hemen aşağı doğru gidiyorum arkadaşlar ben. Abi bir şey çıkmıyor şu an denk ya. Şöyle aşağılara gidelim. Karanlık oldu ya. Ben ne kadar geldim. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar ileri gidelim. Şöyle hemen ileri gidiyorum arkadaşlar. Videonun da bitmesine madende mi bitireceğiz oğlum videoyu ya? Yerelde madende bitireceğiz. Neyse kazalım şöyle de yok bir şey ya. Valla çok karanlık oluyor. Dur. Allah Allah. Niye bu kadar karanlık oluyor? İleri gidelim de şu ana kadar hiçbir şey bulamadım. Yok mu lan hiçbir şey? Abi demir memir karşısın be. Valla elmas elmas da yok. Daha oyuna başlar başlar da elmas bulamayız da. Neyse bayağı taş kazdım arkadaşlar. Çıkalım biz buradan. Ay nasıl çıkacağız ya? Ha, bittik arkadaşlar biz. Oyuna bak. Çöküyor oyun. Gerçek Minecraft'ta bile bu kadar. Lan oğlum. Arkadaşlar şu anda akşam oldu. İki tane yünümüz var. Bir tane daha yün olursa iş tamam da bulamayacağız gibi. Aslında bulamıyoruz arkadaşlar. Beyaz yünümüz mü? Yok beyaz mı? Beyaz yün bile değil abi. Beyaz yünümüz yok arkadaşlar. İki tane beyaz yüne ihtiyacımız var. Olmuyormuş beyaz yün. Onu öğrendim. Bittik. Arkadaşlar, arkadaşlar bittiğimiz yerde de videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.